Sevgili minik dostum, duyduğuma göre oldukça yorucu bir gün geçirmişsin. Oyuncakların dünyasının kahramanı olmuş, onlarla maceradan maceraya atılmışsın. Her kahraman gibi bu uzun günün sonunda senin de uykuya ihtiyacın olmuş. Şimdi en sevdiğin oyuncağını yanına al, yatağına yat ve gözlerini kapa. Rüyalar alemine dalmadan önce birlikte masallar aleminde gezinelim. Gümüş Yeleli Aslan. Aslan ile fare ormanda gezintiye çıkmışlar. Çok iyi anlaştıkları söylenemezmiş. Fare aslanın yelelerine tutunur, böylece kendini hiç yormadan ormanda dolaşırmış.
Nedir benim bu senden çektiğim?
Demiş aslan.
Benim gibi bir orman kralına yakışıyor mu minicik bir fareyi taşımak?
Fare cevap vermiş.
Fena mı oluyor canım? Birlikte hem vakit geçiriyoruz hem de sen yalnız dolaşmamış oluyorsun. Belki başına bir iş gelir. Ben de seni korurum. Senin gibi koca bir krala yalnız dolaşmak yakışmaz aslında.
Aslan buna çok gülmüş.
Sen mi beni koruyacaksın? Hadi biraz daha taşırım. Sonra herkes kendi yoluna,
demiş. Böylece aslanla fare yolculuklarına devam ediyormuş. Meğer geçtikleri yer Peri Padişahı'nın diyarıymış. Peri Padişahı'nın oğlu günlerdir hastaymış. Padişah ne yaparsa yapsın bir çaresini bulamamış. Hem periler hem padişah oğlanın yatağının etrafında düşünceli düşünceli bekliyorlarmış. Aslan ve fare orada bir hasta olduğunu nereden bilsinler? Güle oynaya, itişe kakışa yollarına devam ediyorlarmış. O kadar çok gürültü yapıyorlarmış ki hasta oğlan bile yatağından doğrulup sesin nereden geldiğine bakmış. Hasta oğlan aslanın yelelerine salıncak gibi binen fareyi görünce ve onların konuşmalarını işitince öyle çok gülmüş ki, öyle ya, gülünmeyecek gibi de değilmiş. Koskoca bir aslan yelelerini savura savura geziyor. Minicik bir fare de yelelerde salıncak gibi sallanıyor.
Oğlan o kadar gülmüş, o kadar gülmüş ki boğazına takılmış olan tavuk kemiği ağzından çıkıp gidivermiş. Böylece oğlan sağlığına kavuşmuş. Günlerdir oğlunun başında iyileşmesini bekleyen padişah, hastalığa bir küçük kemiğin neden olmasına çok şaşırmış. Şaşkınlığı geçince de aslanla fareyi ödüllendirmeye karar vermiş.
Oğlum sizin sayenizde iyileşti. Dileyin benden ne dilerseniz,
demiş. Aslan hiç düşünmeden cevap vermiş.
Ben ormanın kralıyım. Hiç duymadın mı adımı? Bir krala ne sunabilirsin ki? Sunacağın her şey zaten bende var. Ama bir şey sunmak istiyorsan bari şu yelelerimi gümüşten yap. Beni gören orman halkı daha da saygı duysun. Hem de şu fare yelelerime salıncak gibi binemesin,
demiş. Aslan sözünü bitirir bitirmez yeleleri gümüşe dönüşmüş. Pırıl pırıl gri yeleler artık rüzgarda sallanmıyor ama muhteşem görünüyormuş. Fare de onları tutmaya çalıştığında yelelerin üzerinden sabun gibi kayacak, artık amacına ulaşamayacakmış. Sıra gelmiş minik fareye. Peri padişahı ona da sormuş aynı soruyu. Fakat fare daha cevap veremeden aslan söze karışmış.
Onun ne isteyeceğini bilmek çok kolay. Ya benim gibi bir aslan olmak ister, ormana hükmetmek için, ya da ceylan olmak ister, istediği yere hızla gidebilmek için.
Fare başını iki yana sallamış. Hayır demek istemiş.
Ben,
demiş fare,
ne aslan gibi kocaman ne de ceylan gibi hızlı olmak istiyorum. Ben tıpkı insanlar gibi akıllı olmak istiyorum.
Peri padişahı bu isteğe şaşırmış da hemen yerine getirmiş ama. Öyle ya, hayvanlarla dolu bir ormanda insan olmak kimin ne işine yarar ki?
Aslan,
Öyleyse sevgili eski dostum,
demiş.
Burada yolumuz ayrılıyor. Nasılsa bir insan kadar akıllısın. Kendine salıncak yapacak bir aslan bulursun elbet.
Böylece ikisinin de yolları ayrılmış. En azından aslan öyle sanıyormuş. Aslan gümüş yeleleriyle eskisinden de korkutucu ama eskisinden görkemli gözüküyormuş. Üstelik bu yeni görünüşünden etkilenen sadece ormandaki hayvanlar değilmiş. Avcılar da sürekli aralarında daha önce böyle bir aslan görmediklerini konuşuyorlarmış. Nihayet bir tuzak kurup aslanı tahta bir kafese hapsetmişler. Gizli gizli arkadaşının peşinden giden fare bu duruma çok üzülmüş. O görkemli aslan şimdi küçücük bir kedi yavrusu gibi büzüşmüş, tahtadan kafesin içinde bir köşede kıvrılıp gözlerini açmaya bile gerek duymadan üzgün üzgün yatıyormuş. Farenin aklına bir fikir gelmiş. Avcılardan biri yemek yemeyi gereğinden çok seven, biraz tombul bir avcıymış. Biz ona dosdoğru tombul avcı diyelim. Aklına bir yemek düşmeye görsün. Gece yatağından kalkar, onu yemeden uyuyamazmış. Bu tombul avcı kafesin anahtarını yastığın altında saklarmış. Bizim fare gece yarısı kulübesinde ekmek yapan bir kadının kulübesine girmiş. Kulübede mis kokulu bir çörek pişirmiş. Sonra da avcının yattığı odaya girip çöreği avcının burnunun dibine koymuş. Böylesi bir plan ancak insanın aklına sahip bir farenin aklına gelirmiş doğrusu. Avcı gözlerini bile açmadan kalkıp çöreği yemeye başlamış. Fırsat bu fırsat. Fare anahtarı yastığın altından almış.
Doğruca dostunun yanına gitmiş ve onu kafesten çıkarmış. Gümüş yeleli aslan kurtulduğu için mutluymuş mutlu olmasına ama bir o kadar da mahcupmuş dostuna. Fare,
İşte böyle eski dostum,
demiş.
Küçük de olsam seni oradan ben kurtardım. Haklısın, haklısın,
demiş aslan.
Bundan sonra benimle nereye istersen gelebilirsin. Keşke yelelerim gümüşten olmasaydı da yine onlara tutunabilseydin.
Onun da kolayı var, demiş fare. Bir sıçrayışta aslanın başının üstüne, iki kulağının arasına yerleşivermiş. Böylece iki dostun yolları bir daha hiç ayrılmamış. Olur ya, bir gün ormanda yeleleri gümüşten bir aslanla başının üstünde bir fare görürsen şaşırma. Kim bilir, biri gümüşten yelelere sahip olmak için, diğeri de aslanın başının üstüne yerleşmek için neler yapmışlardır. Gökten 3 elma düşmüş. Biri gümüş yeleli aslanın başına, biri insanlar kadar akıllı farenin başına, diğeri de sevgili minik dostumun başına.